Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Cardano blockchain, tam olarak akıllı sözleşme özelliği kazandı mı? Uzmanlara göre bazı kelimelerin anlamları yapılanları tam olarak ifade edemiyor. Bu konuda, Charlie Hoskinson'ın ve IOG geliştiricisi Matthias Benkort'un yorumlarına göz atacağız. Teknik analizlerle başlayalım. ADA boğalarını neler bekliyor? Cardano ADA, 1 dolar 90 sent seviyesinden haftalık bir sıçrama yapıyor ve yıl içinde en yüksek 3 dolar 16 sent dolara ulaştı. Haftalık fiyat hareketi bu aralığın ortasında, ancak analist Delma Wilson'a göre boğaların pozisyonlarını korumak ve fiyatları 3,16 dolara geri çekmek için lehlerine çalışan birkaç önemli indikatör var. Cardano fiyatında neler yaşandı? Geçen hafta, Cardano ADA ayıları fiyatı 1,89 dolara düşürdü. 16 Ağustos'ta bu seviye, 2 hafta süren bir rally için başlangıç noktası oldu. Satıcılar fiyatları düşürmeyi başardıktan sonra, fiyat hareketi ısındıkça ve indikatörler aşırı alım uyarısı sinyalleri vermeye başladıkça rally ivme kazandı. Temmuz ayından bu yana elde edilen kazanç, 1 dolar 89 sent seviyesindeki sıçrama sayesinde artık hem alıcılar hem de satıcılar için bir referans noktası olarak hareket eden yeşil bir yükselen trend çizgisi üretti. Analiste göre bu trend çizgisinin yeniden test edilmesi mümkün, ancak geçen hafta 1,89 dolarlık girişi kaçıranlar için içeri girmenin bir yolu olarak büyük olasılıkla ek alıcıları çekecek. Analist ayrıca, haftalık mumun yeşil yükselen trend çizgisinin üzerinde kapandığı sürece boğa hareketine devam edeceğini söylüyor. Artık boğalar için güçlü bir giriş yeri olmadığı için satıcılardan küçük karşı hamleler bekleyebiliriz. Ek olarak, fiyat hareketi 2,74 dolara ulaştığında bir miktar direnç olabilir, ancak analiste göre oldukça kısa ömürlü olacaktır. Ardından, yılın en yüksek seviyesinin yeniden test edilmesiyle, analiste göre boğalar 3 ve 3,16 dolara doğru sürüş için tam güçle saldırabilir. Diğer yandan, adadaki yeşil yükselen trend çizgisi kırılırsa, satıcılar kontrolü üstlenebilir. Üçüncü bir test için satıcılar, analiste göre fiyat hareketini 1,89 dolara geri getirmeye çalışacaklar. Uzmanlar, önümüzdeki aylarda Cardano ADA'dan daha fazla kazanç bekliyor. Yılın üçüncü çeyreğinde muhtemelen en önemli dönüm noktasını tamamladıktan sonra, önümüzdeki birkaç ay Cardano için çok önemli olacak. Raporlara göre Cardano ekibi, ekosistemin büyümesini sürdürmek için mevcut ivmeye güveniyor. Yakın tarihli bir tweette Cardano Vakfı'ndan Sidney Vollmer, büyük bir işbirliğine işaret etti. Vollmer, Cardano topluluğundan 25 ila 26 Eylül tarihlerinde bu hafta sonu gerçekleşecek olan Cardano zirvesinde akıllara durgunluk veren ortaklıklara dikkat etmelerini istedi.
Duyuru, analistlere göre gelecek olumlu seviyelerin bir işareti olabilir, ancak blockchain endüstrisi, hıçkırıklardan payını aldı. Merakla beklenen birkaç keşif sonunda ortalamanın altında çıktı. Cardano akıllı sözleşmeler ve yükseltmenin ayrıntılarıyla devam edelim. Cardano ağ yükseltmelerinde büyük adımlar atıyor. Cardano son zamanlarda teknolojisinde ve ağ yükseltmelerinde büyük adımlar attı. Geçtiğimiz günlerde Cardano'nun kurucusu ve Ethereum'un kurucu ortağı Charlie Hoskinson, akıllı sözleşmenin, bu blockchain için doğru kelime olmadığını açıkladı. Charlie Hoskinson. Matthias kesinlikle doğru anlıyor. Akıllı sözleşmeler yerine programlanabilir doğrulayıcılar. Cardano Creator, akıllı sözleşmeler için yeni bir terim önerdi. Hikaye, IOG geliştiricisi Matthias Benkort'un akıllı sözleşmeler kelimesini durdurmaktan hoşlanmadığını ve Cardano bağlamında bundan daha fazla hoşlanmadığını tweet atmasıyla başladı. Mevcut akıllı sözleşme platformlarının çoğuyla karşılaştırıldığında, ADA'nın ağı çok farklı bir yol izliyor. Son zamanlarda, eş zamanlılık sorunları ve EUTXO ve hesaplar hakkında birçok tartışmanın yapıldığını gördük. Eşit derecede etkileyici olsa da, Cardano programlanabilirliği farklı ve atipik, dedi Benkort. Cardano, programlanabilir doğrulayıcılar, validators kavramını tanıtıyor. Doğrulayıcılar tamamen belirleyicidir, sonuçları tamamen onları taşıyan işleme bağlıdır, eşittir öngörülebilir ücretler. Cardano'nun diğer blockchain'lerden farkı nedir? Analist Selana'ya göre Ethereum, Solana, Algorand'dan farklı olarak Cardano'da akıllı bir sözleşme uygulamak diye bir kavram bulunmuyor. Bunun yerine, doğrulayıcılara, validators kullanımlarından önce karmalar tarafından dolaylı olarak atıfta bulunulur ve etkinleştirme üzerine ifşa edilirler. Bu ilk başta biraz garip gelebilir. Bunun doğrudan bir sonucu, doğrulayıcıların hiçbir şey üretmediği anlamına gelir. Cardano'da akıllı sözleşmeler, on-chain doğrulayıcıların ve onları yönlendiren off-chain kodun kombinasyonunu ifade eder. IOG geliştiricisi Matthias Benkort'un bu konuda şunları ekliyor. Yine de, insanların doğrulayıcıları ve akıllı sözleşmeleri karıştırdığını sık sık görüyorum. Akıllı sözleşmeler dendiğinde, doğrulayıcılar anlamına gelir. Benkort'un sunumundan sonra, Hoskinson yeni işlevselliği, programlanabilir doğrulayıcılar olarak adlandırdı. Cardano, çok beklenen Alonzo Hard Fork'unu eş zamanlılık sorunuyla ilgili tartışmaların ardından 12 Eylül'de piyasaya sürdü. Sadece 24 saat içinde ağda 100 akıllı sözleşme devreye alındı. Merkezi olmayan finans partisine geç kalınmış olsa da, Ethereum şimdiye kadar sahada üstün durumdayken, Hoskinson, DeFi'deki ilk hamle avantajını uzun süredir göz ardı ediyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.